Merhaba. Bu videoyu açıkçası çekip çekmeme arasında biraz kalmıştım. Çünkü filmekimi deyince malum her ilde yok, bir aylığına süren bir etkinlik. Ve biletleri de böyle sıfır nokta iki saniyede falan tükeniyor. <laughs> O yüzden biraz hani gereksiz mi olur diye düşünüyordum ama sonradan şey dedim, hani biraz bunu bu festival filmleri favorileri falan gibi düşünebiliriz diye ve aslında bir noktada bu filmlerin hepsi yıl içinde karşımıza ya platformda ya sinemada tekrar çıkacak. O yüzden bilet alamıyorsanız ya da bulamıyorsanız üzülmeyin. Bunları yine de siz bir kenara not alın. Naçizane festival favorileri slash filmekimi önerilerime hazırsanız o zaman başlayalım. En sevdiğimle başlamak istiyorum. The Substance. Tamamen deli işi, mideniz bulanacak, kusacaksınız, aynı anda gülmekten böyle yerlere yatacaksınız kahkahalar içinde. Bir yandan da böyle inanılmaz cringe olacaksınız. Yani bu üç duygu böyle döne döne yaşayacaksınız. Roller coaster gibi böyle bir iki buçuk saate hazırsanız bunu listenizin en başına eklemenizi tavsiye ediyorum. Cannes'da premierini yaptığından beri çok konuşuluyor. Aynı zamanda body horror. O yüzden e, yani Cronenberg filmleri gibi bazı yerlerde böyle bir hı falan e, diyebilirsiniz. Ben küçük yine uyarımı geçeyim. Ama buna değer mi? Bence değer. Artık yaşı geçtiği gerekçesiyle e, bir te- televizyon yıldızımızı alıyorlar ve kapı dışarı ediyorlar. Böyle kadıncağız buhranlar içindeyken falan The Substance diye böyle bir gizemli program karşısına çıkıyor. Nedir bu program? Kendisinin daha genç, güzel bir versiyonunu e, oluşturabilecek bir vadeden program. Ama tabii bu kadar kolay değil her şey. Ee, geçici bir çözüm bu. Sonradan zaten böyle bir olaylar yokuş aşağı doğru gitmeye başlıyor. Spoiler olur, devamını söylemiyorum ama yani zincir kopuyor, öyle diyeyim size. <laughs> Çok yemek yiyip gitmeyin. Malum mideniz dediğim gibi biraz bulanacak. Kendinizi hazır hissediyorsanız mutlaka kaçırmayın. Kaçırırsanız da üzülmeyin. Bir noktada dediğim gibi Mubi'ye gelecek bu film. Bir sonraki önerime geçiyorum. Memoir of a Snail. Mary and Max filmi hatırlıyor musunuz? Böyle iki bin dokuz yapımı bir stop motion animasyon vardı. İnanılmaz böyle depresif e, duran, biraz böyle bir e, karanlık şey, kara komedisi de olan ama yani gerçekten bir melankolik, böyle afişinden bile belli. Şuraya bir yerlere koyayım isterseniz. Afişinden bile böyle bir şey, hafif Tim Burton havası sezdiğiniz. Ben ona bayılmıştım. Dediğim gibi iflah olmaz bir duygusal mazoşist <laughs> olduğum için. Bu da aynı yönetmenin bir sonraki filmi. Böyle bir altı yedi sene içinde falan yapılmış galiba. Stop motion zaten sabır işi demektir. Yine burada melankolik ve yalnız bir karakterimiz var, Grace diye. Bu hani zorbalığa uğramış, öksüz kalmış, tamamen yalnız ve böyle dostları zamanla salyangozlar haline gelmiş. Böyle şahsına münhasır bir karakter. İnanılmaz tatlı. Buradan baktığımızda yürek dağlayan bir hikaye gibi gözükse de aslında bir yandan da hepimizin empati kurabileceği bir karakter bence bu. O yüzden bunu da listenizin bir yerlerine ekleyin derim. Annesi de zaten premierini yaptıktan sonra bunu da böyle Oscar'larda adı geçmeye başladı bazı listelerde. Festival filmlerinin arasında bir tane de böyle mainstream'e yakın e, çerezlik bir e, film atalım. Monte Cristo Kontu. Zaten Monte Cristo Kontu'nu hepimiz e, biliyoruzdur en azından hani kitap olarak.
Bir de Ezel'den <laughs> diyormuşum. Ezel'in esinlendiği şey hikaye bilirsiniz. <laughs> Fransızca bu arada ama inanılmaz güzel ve kaliteli bir prodüksiyonu var. Sürükleyici zaten bir intikam hikayesini konu aldığı için bence keyifli izlenebilecek bir yapım. Ama böyle hani festival festival çok da başım ağrımasın diyorsanız bunu da böyle bir şey olarak, tampon olarak araya atabilirsiniz. <laughs> Bu sene bu arada Fransa'nın Oscar adaylarında da shortliste kalmıştı ilginç bir şekilde. Ama Emilia Perez'i seçmeyi tercih ettiler. Evet, gelelim bu sene Venedik'te kaçırdığıma en üzüldüğüm filme. The Room Next Door. Zaten ben kaçırdım ya, hemen sonrasında Altın Aslan verdiler filme. Benim hayattaki şansım da bu işte. İzlememiş olsam da yine de listeye eklemek istedim. Çünkü hem Altın Aslan aldığı için, hem Almodovar filmi olduğu için, hem Julianne Moore ve Tilda Swinton başrolde olduğu için bence zaten genel olarak listeye otomatikman giriş yapıyor. Aynı zamanda kitap uyarlaması, yani tüm tuşlara basmışlar gerçekten, bir izleyin bu filmi diye. Burada da senelerdir görüşmemiş iki dost var. Bir dergide beraber çalışırken sonradan işte farklı yollara gitmişler. Seneler sonra yeniden karşılaşıyorlar. Ama içlerinden biri kanser. Yani iki dost üzerinden, iki kadın üzerinden böyle ölüm ve yas teması işleniyor. Bunu da tabii Altın Aslan'dan sonra doğal olarak Oscar kampanyaları falan başladı. Böyle on yedi dakika ayakta alkışlandı falan dediler. Bu artık ne kadar doğru, bu kim sayıyor, kim tutuyor bu süreyi? Ben artık bunlara pek inanmıyorum ama yine de bir bazı var. O yüzden e, bu da bence böyle at cebe filmlerden biri. Ben kaçırdım ama net izlemek istiyorum. Siz de bulduğunuz yerde yakasına yapışın bu filmin. <laughs> Gelelim bir başka olaylı filmimize, The Apprentice. Zaten Donald Trump biopic deyince hepiniz muhtemelen böyle şu an ileri sarıyorsunuz. Ama durun, ileri sarmayın. Gerçekten bakın ben de suratımı ekşitmiştim Donald Trump biopic denince. Ama e, yani çok keyifli. Beni de şaşırttı bu film. Çünkü diyorsunuz ki yani Trump'ın tüm o cringe'likleri, o meymenetsiz suratını niye doksan dakika boyunca izleyeyim? Haklısınız. Ben de aynı şeyi demiştim. Ama bunda böyle bir hani Netflix var diyeceğim ama hani o cheesy ve hani e, biraz da kötü şeyden bahsetmiyorum. Yani akıcılık konusunda gerçekten böyle bir Netflix yapımı hissiyatı veriyor. Sebastian Stan bence yani role cuk oturmuş. Artık bu İyi mi olur onun için, kötü mü olur bilemiyorum ama Amerika'da zaten film gösterime girebilecek mi malum sebeplerden sonra o bile belli değil. O yüzden bunun da böyle bir etrafında bir şey var, baz var şu an. Zaten Trump'ın böyle bir seçim dönemine falan gelmiyor. Yükseldiği, e, hayat, yani böyle kariyerinde yükseldiği dönemi anlatıyor. O yüzden hani böyle bir tık daha e, iyi bir dönemi diyebilirim. Bir, yani iyi demeyeyim de katlanılabilir dönemi diyeyim. Buna bence bir hazır e, önünüze geliyor film. Bir göz atın derim. Bir de bir gerilim filmimiz olsun istedim. Heretic. A yirmi dört yapımı. Bunun zaten ismini ben sarf ettiğimde muhtemelen siz direkt otomatik listenize falan almış olmanız lazım. Bazı insanlar vardır ya böyle hani takip eder ki ben de onlardan biriyim. Hugh Grant var başrolde. Artık kaç yaşına geldi bilmiyorum ama yani yine rolünün de hakkını veriyor amca ama helal olsun gerçekten. Bu biraz böyle bir escape room e, havasında iki tane dininde imanında böyle genç kızımız e, böyle kapı kapı gezip işte hani kilisemize katılmak ister misiniz, yanımda bulunmak ister misiniz diye gezerken E, Hugh Grant'in kapısını çalıyorlar. Hugh Grant açıyor, ya buyurun tabii içeri falan. Kızlar diyor ki yo biz giremeyiz şaperon olmadan yanımızda. İki genç kız olarak evimize giremeyiz diyorlar. Sonra diyor ki ya işte eşim de kurabiye yapıyordu, buyurun lütfen içeri falan diye. Aa, eşiniz mi orayı, tamam diye hemen e, tıpış tıpış giriyorlar içeri. Oturuyorlar böyle, Hugh Grant mutfakta kurabiyeleri getireyim diye gidiyor. Önlerindeki muma şöyle bir bakıyorlar ki mum e, kurabiye kokulu. O an birbirlerine bakıyorlar ve diyorlar ki mutfakta şu an asla kurabiye pişmiyor. <laughs> Kapıya koşuyorlar ve kapıların hepsi de kilitli. Böyle bir setup düşünün, artık kalanını da filmde izleyin bence. Kalanını da ben anlatmayayım. <laughs> İzleyin, tartışalım. Araya yine böyle eklemediğimde gönlüm el vermeyecek filmlerden birini koymak istedim. Çünkü ben de inanılmaz merak ediyorum. Saturday Night. S N L skeçlerini, Saturday Night Live e, skeçlerini biliyorsunuz zaten muhtemelen. Böyle ünlülerin sürekli e, cameo gibi böyle bir e, konuk oldukları sistemleri var. Böyle binlerce skeç var. Hatta benim favorim sanırım Kylo Ren'li, bir de e, Ryan Gosling'i o Papyrus. Bir noktada illa karşınıza çıkmıştır o fontu, avatar fontunu eleştirdi. Hatta devamını da çektiler sonradan. E, bu skeçlerin ve genel olarak şovun nasıl doğduğunu e, anlatıyor. Bu sanırım bizde sinemalarda gösterime girmeyecek maalesef. Belki kararlarını değiştirirler bilemiyorum ama e, bu yüzden hani festivalde yakalamışken kaçırmayın derim. Sonra kim bilir ne zaman izleyebileceğiz çünkü. Bonus bir filmle bu önerileri şimdilik tamamlamak istiyorum. Anora. Bu sene Altın Palmiye'yi zaten son dakika atağa geçerek e, kaptı diyelim ama Sean Baker gerçekten yetenekli bir yönetmen bence. E, içerik olarak biraz hani hafif sıkıntılı yerleri var. Yani böyle bir seks işçisi e, kızın e, Rus oligarşın oğluyla evlenmesini konu alıyor. Zaten Sean Baker biraz böyle zor konuları işlemeyi seviyor son zamanlarda. Bir önceki filmde, ay şu an hatırlayamadım. Simon Baker, Simon Baker değil ya, Simon Rex'te olan filmi vardı. Ondan önce zaten Florida Project sanırım en ünlüsü işlerinden. Neyse bizimkine dönelim. Ee, yani gerçekten inanılmaz övgüler aldı. Neon dağıtacak zaten Amerika'da. Gerçek sinema severler bu yüzden bu filmi kaçırmaz diye <laughs> düşünüyorum. Ama siz yine de bunu böyle bir bonus olarak düşünebilirsiniz. Yani vaktiniz kalırsa bence mutlaka bunu da listenize ekleyin derim. Bunlar haricinde böyle spesifik merak ettiğiniz bir film varsa yine yorumlarda yazarsanız ben yine bildiklerimi ya da naçizane görüşümü belirtmek isterim, <laughs> paylaşmak isterim sizinle. İzlerseniz de bu arada yorumlarda ne düşündüğünüzü, beğenip beğenmediğinizi paylaşmayı unutmayın. Ben merak ederim çünkü biliyorsunuz. O zaman haydi herkese iyi seyirler.